Selam video sevenler. Bugün sizlerle birlikte size bir şey soracağım. Bu telefon benim telefonum artık bozuldu. Yeni telefon alırım kendime belki. Alırım ve yeni kanal açacağım. Bu telefon bozuldu çünkü. Yeni telefon alacağım. Yeni kanal açacağım. Kanalımın adı ne olsun? Ali Ramadan N D N G mi olsun? Ali Ramadan G T G sıfır mı olsun arkadaşlar? Yorumlarda yazın. Yorumlarınıza kalp bırakacağım. Yazmazsanız size küserim ha. Hemen yazacağız. Hemen yazacaksınız. Yazmazsanız küserim. Size bileceksiniz. Yeni kanal açacağım. Yeni telefon alacağım çünkü. Kanalımın ismi Ali Ramadan N D N G mi olsun? Ali Ramadan G T G sıfır mı olsun? Yorumlarda yazın. Bunun için sordum. Siz yorumlarda yazın. En çok hangi isim gelirse onu koyarım. Neyse. Videoyu bitiremiyorum. Telefon birazcık bozuk. Neyse. Görüşmek üzere.